İki bakanın istifasının ardından beş saat geçmişti ve az önce Başbakanlıktan açıklama yapıldı ve iki yeni bakan açıklandı. Avrupa Birliği Bakanlığı'na az önce senin de belirttiğin gibi Profesör Doktor Beril Dedeoğlu getirildi. Kalkınma Bakanlığı'na da Cüneyd Düzyol getirildi ve bu açıklama kısa süre önce Başbakanlık tarafından internet sitesi aracılığıyla yapıldı. Dediğimiz gibi beş saat içerisinde aslına bakılırsa bu kriz çözülmüş oldu. Hatırlanacağı üzere bugün Bakanlar Kurulu toplantısı vardı. Seçim hükümetinin ikinci kabine toplantısıydı. İlk kabine toplantısına bugün istifa eden iki isim Ali Haydar Konca ile Müslüm Doğan katılmışlardı. Hatta o toplantının ardından hükümet sözcüsü Numan Kurtulmuş da son derece olumlu toplantı geçti demişti ama ikinci toplantının henüz başlarındayken her iki bakan da istifalarını Başbakan Ahmet Davutoğlu'na sundular ve Ahmet davutoğlu da bu istifaları kabul etti ve Başbakan Ahmet davutoğlu anayasal zorunluluk gereği oluşturulan seçim hükümetinde yer aldıkları için bu iki isme e, Müslüm Doğan ve Ali Haydar Konca'ya teşekkür etti ve ilgili bakanlıklar için en kısa sürede yeni görevlendirmelerin yapılacağını belirtmişti Başbakan Ahmet davutoğlu. Bu istifalardan yaklaşık beş saat sonra Başbakanlıktan az önce açıklama yapıldı ve Avrupa Birliği Bakanlığı'na Profesör Doktor Beril Dedeoğlu'nun, Kalkınma Bakanlığı'na da Cüneyd Düzyol'un getirildiği Başbakanlık tarafından kamuoyuna duyuruldu Buket.